Adamlar da Çin ve İngiliz aldı. Ben de bu haritayı sevmiyorum ya. Ben seni seviyorum Barış abi.
Aa, İngiliz'e karşılıklısın. Şimdi ne yapacaksın? Gideceksin mi? Gitmeyeceksin mi?
Yok abi niye gideyim? Benim işçim ona ok atacak. Onda işçisi bana ok atacak. Ama sen karşına Moğol var, mahvedersin onu.
Hmm.
Çünkü Mirfan atacak ya abi.
O da Barbukunat. Abi,
Tavrın yetişir.
abi ya yeni geldim ya. Yine gocunduk ya. Neyse.
Bu arada tekrardan Ufuk abi ve Doğukan abi donate'leriniz için teşekkür ederim. Eren senin de kesene bereket kanka. Senin de donate'in için teşekkür ederim, desteklerin için. Deniz Bey adamı ittireceksiniz değil mi?
Hayırlısı ya. Deneyeceğiz bakalım. Bilemem kardeş. Gitmeden bilemem.
Arada sırada aklıma geliyor geldiği gibi de.
Ama bu nasıl bir tavır ya İbey ya. Buraya oyun bitmiyor mu buraya atsam ya?
Mük. Keşke sen bizim Moğol YouTube'daki Moğol videomuzu izledin mi abi rehber?
Obama tarafından onaylı ya.
Yani biliyorsun değil mi nasıl oynayacağını?
Baktım abi. Ona dikkat ediyorum şu anda.
Tamam. İyi.
İbey ya bana bir İngilizsiniz. Bir koyun getirsenize ya.
Koyun mu? Ya getirmesine getireyim de uzak benim scout ya, dur döndüreyim.
Yok yok, döndürme döndürme git. Ben hiç bulamadım diye gocundum ya. Daha sonra verirsin ya.
Ha tamam o zaman.
Bir koyunun bile bu kadar lafını yapıyorsan İbey ya.
Ya bak görüyorsun değil mi Barış abi? Bağış gelmeye başlayınca adam koyun bile istemeye başladı ya.
Yok vallahi yok ya. Koyun yok ya. Bu harita bok gibi ya. Bu harita bilmiyorum ya.
Ben de bu haritayı sevmiyorum ya. Çok geliyor. Bir de bugün nedense. Ama ben koyun buldum biraz. Sana getiririm yani, sorun değil. Ya normalde bu haritada Rus fena değil abi.
Vay.
Rus güzel gidiyor bu haritada da. Ben bu haritada...
Rus'u da herkes oynayamıyor ya. Öyle bir sıkıntı var abi.
Aynen. Ya bir de ben bu haritada İngiliz oynama sebebim şey ya. Çok safe.
<laughs> Ya Barış abi dur şeyimizi söyleme. Arada sırada. Ne oldu? <laughs> Baya püskürttün abi adamı.
Bastı ama benim işime gelir ya. <laughs> Abi buradan buradan.
<laughs> Adam öyle bir püskürttü ki buraya kadar geliyor. <laughs>
Yok yok iyi ama. Bu kadar basması bana yarar ya.
Yo yo zaten yarıyor. Ama Deniz Bey, ben sizin püskürtmenize hayran kaldım.
Niye Bey?
Yani rakipleri püskürtmenize cidden bir hayranlık besliyorum. Sana coin getiriyorum bu arada.
Olur abi.
Yani aslında bende de fazla coin yoktu ama neyse.
Sen falan açarsın abi, olmaz mı öyle ya?
Tabi zaten falan bedavaya açılıyor. Ah verdim. Ha, yani ben volkanik adayı da sevmem. Bakalım tavla atabilecek miyim? Mikro fight'ları, mikro fight'ları. Bak tek işçi getirmiş. Biz YouTube videomuzda ne dedik böyle, tek işçi getirmeyin dedik. Bak ölecek şimdi işçisi.
Ölsün ölsün ya.
Han nerede abi? Han nerede?
Koyun arıyor gariban ya.
Omuzlarımda büyük bir yük var beyler. Benim hayallerim. O Fatih Terim'in sözü neydi abi? Benim hayallerim bir şey diyordu, unuttum. Neyse. Anladınız siz. Bu arada beyler eğer aranızda şey düşünüyorsa Deniz'e trash talk falan yapıyorum. Evet yapıyorum.
<laughs> Ben de ilk defa iyi işini sen sandım vay.
<laughs> Yo yo beyler bu arada cidden samimiyetimiz var diye alınmıyor. O da bana yapıyor. O yüzden rahat rahat oynuyoruz. Bir de dediğim gibi Deniz iyi oyuncu beyler. Kendisi 1 vs 1'de Conq 3 zaten. Yani o yüzden takılıyorum. İyi bir oyuncu olduğu için alınmıyor öyle şey. Kötü bir oyuncu olsaydı alınırdı ama.
Tabii abi. Alınmıyorum ya. <laughs> Falan.
<laughs> Sonra bak beyler beni akşam arıyor. Ya diyor ki niye böyle yaptın? Chat beni noob zannetti falan diyor yani. Gocunuyor yani, yapmayın öyle.
Ya.
Şey yazın yorumlara.
<laughs> Abi buna ya, ayıp oluyor.
Diyor ki şey yazın ya, deyin ki Deniz ne oynuyor ya falan yazın. Hatta şey yapacağız beyler.
Adam delirdi gibi ya.
Benim ekranımı şey böyle Deniz'in ekranı benim ekranımı yapacağız. Benim ekranım Deniz'in ekranı yapacağız. Böyle şey deyin. Uf Deniz nasıl oynuyor falan. Yine atamadı tavuğu. Ay delireceğim. Abi niye tek işçi getiriyorsun? Getir 2-3 işçi ya.
Abi bu adamın köylüleri bunlar bu arada. 7 tane köylü var şu an burada ya.
Ha pardon, özür dilerim.
Gene bak. Allah Allah, adam tüm köyü çekti ya. Adam delirdi galiba İbi Bey.
Adam galiba bunun köyleri olduğunu mu unuttu ya?
Bence unutmuş olabilir.
Adam dedi tamam Word ya bana okey ya. Atmıyorum o kuleyi falan da ya.
Neyse 3. TC atacaktım, vazgeçtim ya.
Senin olsun ya.
Koyun vereyim mi sana? Var mı koyunun?
Vallahi yok ya.
Getireyim. Bu arada Obama Bey size çok laf atıyor Deniz Bey. Haberiniz olsun.
Obama Bey'i seviyorum ya.
Ya 3 TC fena bulmadık da böyle Deniz Bey beni korkuttu biraz.
Ana bu da hala basmıyor.
Yani Çin'i itiyorum deyip de Çin bize gelebilir.
Abi dakika 7 ben şimdi abi anlamadım bak yine bastı. <clears throat>
Bence basma abi ya. Ovan neredeysen gerek yok abi.
Yo basmıyorum. 2-2 basarken ben çağımı alıyorum. Ben rahatım.
Söyle. <laughs> İbom ne güzel İbom demişsin. Böyle çok hissiyatlı söyledin abi, teşekkür ederim. Aa bak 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 bak, geyik topluyor. Abi dur ben sana okçu getireyim.
Aa, güzel takım.
Niye yoruluyoruz ki?
Ya işte söyleyeceğim de gocunursun diye söyleyemiyorum diyor.
<laughs> Ben cidden okçu basmayı <laughs> unuttum sana. Dur getireyim okçu.
Yok ya senin karşında kim var? O İngiliz sana sonra oradan şey yapmasın, kaldırmasın videoyu.
İngiliz bana hiçbir şey yapamaz.
Ya öyle o kadar alfayım diyorsanız zaten getirin İbo'yu. Bir koyun getirecektim onları da yedirttin mi?
Ha ha ha. Dur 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 dur.
Bırakın lan o koyunları.
Mikroman, mikroman, mikroman. <laughs> Mikroman.
Abi ben TC Rush yapacağım dur.
Yap abi.
Gocunur musun acaba? Ben de düşünüyorum da.
Yo niye gocunayım?
Bunlar burada bir dursun.
Ah verdim sana koyunları. Geliyor askerler.
Geldi sana ama işte gocundurur mu o herif?
Yo yo hiçbir şey yapamaz abi, rahat ol ya. Ne yapacak abi, her yerim safe benim.
O İngiliz de şu an diyor değil mi? Ben bu İngiliz'i yetiştim.
<laughs> Aynen öyle şey diyor kanka. İngiliz GG tamam mı? <laughs> Sıkıntı yok, oyun bizde. <laughs> Geliyor okçu sana bu arada.
Aa bu bak attı var bütün. Burayı engellersek müthiş.
Ne yaptı?
Biter oyun biter. Gel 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 koş abi. Engelleyebilir miyiz? Bu atar ya sonra.
Engelleyemeyiz ama gain'e gider, sıkıntı değil. Çünkü en kötü işçi sayısını atar, artılı yine atar orayı.
Dur abi işçisine sıkayım belki korka geri kaçar. Koşmuyor. Ver bir tane daha.
Boş ver abi, şuraya yapıldı.
Tamam. Aynen gel.
Geri yapıldı diyorum.
Şeyine gidelim. Arada sırada. Böyle bu arada house değilim. Çıkmaya devam ediyor. Ben kesiyorum pike'ları.
<laughs> Kanka ben gittim kırmızıya.
Tamam.
Ben buraya şey getiriyorum abi. Ya, TC getireceğim.
Okey. Getir. Kanka niye sırrımızı söylüyorsun Teokup?
Vur abi.
Ben basıyorum okçu.
Uyuyor.
Vurayım. Deniz Bey ben vurursam pis vururum ha.
Oy. Tamam ya. Nereye kuruyoruz şimdi? Ben gelip oraya nereye atayım?
İstediğin yere kur ya. Aa kur oraya abi. Tam adamın çıkış noktası. Lan öl.
Gör. Tam nereye kuruyor olduğumu görüyor musun şu an?
Evet görüyorum. Şuraya attım. Neyse ben asker basmıyorum ya şimdi.
Burada şey olabilir abi. Adam spear çekebilir. Ben normalde Archer basardım. Sende var diye basmadım. Adam spearlarıyla veya köylüleriyle durdurmaya çalışırsa vurursun abi.
Tamam ben daha fazla okçu basmayacağım. Bu diğer adam sanki çağa geçiyor gibi hissettim.
Tamam. Bu uyudu.
Aynen geçti ya. Doğru hissediyormuşum. Dur abi.
Tamam.
Ben de arkadan dolanayım.
Bunun daha köylüsü çıkmıyor şu an.
Tamam. Let's go! Adam 3'e basıyor. Şaka yapayım şaka. Korkma. <laughs> Deniz Bey neler yapıyorsunuz adamlara Deniz Bey? Aa İngiliz buraya geldi.
Nereye? Göremedim. Ha gördüm. Yok zaten şu an köylüsü doğmayacağı için hiç acelemiz yok gibi ya.
Aa badak atıyor badak atıyor. Dur dur engelleyeceğim engelleyeceğim.
Çok iyi. Aynen aynen. Orada Man-at-Arms da bizi gocundurabilirdi.
Öl lan.
Gel buraya. Neyse biz de çağımıza basalım da.
Okey, ben bumlamaya başladım arkadan. Bumlamıyorum da. Öyle oynuyoruz işte, ne yapayım.
Bulmuyorsan bulma abi. Oyun bitti.
Oyun bitti. Ölüyorsun ya.
Yendik manası.
Ha, oyun gitti.
Ya yani yendik manası.
Ne yapalım? Şeyi söyle. Okey. Hangi taraftan gidelim? Ben kurultayı ona göre getireyim bir taraf.
Gel ya bunu mahvedelim ya. Ben direkt aynen direkt bardaklarımı basayım gidelim buna.
Çin'i mi?
Ne diyorsun abi?
Tamam. Ben kurultaya gidiyorum o zaman.
Tamam. Sen siege yapabilecek mi ben yapayım mı?
İzlerken RAM yetmez mi ya?
İşte dem yani.
Okey, yaparım ben de.
Tamam. Halada sırada.
Ay,
Deniz Bey bugün kazanıyoruz ya.
şaşkınım. Vallahi şaşkınım.
Deniz Bey neler oluyor Deniz Bey? Hem de böyle böyle TC savaşı aynen. Ya böyle Deniz Bey'i goncudunuz adam size görsel şölen yaptı.
<laughs> Yok. Yok abi, ne alakası var ya.
Şimdi bu oyundan sonra şey derler Deniz OP.
Bey şımartıyorsun İbi Bey. Ya İbi Bey, sen harbi şımartıyorsun ama Obama'nın neler yazdığını okuyabiliyorum ya. Obama
Vallahi Obama biraz kılıcı. Biraz. Aman ya Rabbim diyorlar ki iyi bir kapatsın Deniz açsın diyorlar yayını. Deniz'in fanları çoğalıyor.
<laughs> aslında chatte öyle bir yazı yok değil mi böyle? İnsan başıma bir
Vallahi var. <laughs> Böyle mutlu olsun yazın öyle şeyler. Sonra adam yayın tekrarını izliyor.
<laughs> hani yeni tekrarını izliyorum bakıyorum. Bu arada şey ya, ben getiriyorum abi şeyi de bas.
<laughs> Tamam ben Mentams'a girerim. Mentams'a biraz yavaş koşuyor da.
Ah.
Aa baba adam da Mentams getirmiş. Kapatmış burayı pislik herif ya.
Kurultay farkına sen orayı döversin gibi.
Yine döverim. Benim Mentams'tan full. Adamdan daha apı yok.
O Melikşah hoş geldin. Hadi gidelim abi ya.
Şuraya mı basayım girek ya Bey?
Ne basayım?
Şuraya mı basayım da girelim diyorum.
Tamam. Hadi let's go. Bak adam basmış.
Basmış mı? Bu TC ya bir işe yaramaz. Ben bunu alıp götürüyorum. Bulmamak.
Spear'ler hemen vursun, TC'yi kur istiyorsan. Abi, daha ya da kurma kurma, doğru diyorsun.
Bu da oğlum.
Abi dur, gelip kale atacağım adama. Let's go. Deniz Bey neler yapıyorsunuz Deniz Bey? Bizim işçiler nerede ya? Hah. Gel şuraya. Deniz Bey şuraya kale tuttum, gördün mü?
Görmedim. Ben de gözükmedi de şurası herhalde.
Şurası abi bak.
Tamam olur. Onu da bilmiyor ama ne zaman gözüküyor, niye gözükmüyor bazen. Kafasına göre vardır bir şey de.
Abi Deniz şey dedi, Çin böyle değil böyle oynanır dedi geçen oyun, kendi oyunda. <laughs>
<laughs> Adama yazacağım. Önceki için oyununu izleyebilirsin canım.
İBAO'nun videolarını izliyor musun? <laughs> Abi geliyorum, attım kaleyi şuraya.
Biliyorum biliyorum şuraya atacağım sen de.
Hı hı.
Engellememişimdir yani seni.
Hatta dur. Aa, oraya atamıyorum, neyse atayım oraya.
At at şuraya bence aynen.
Dedim şuraya atacağım da o sığmıyor.
Korkarsın abi.
Buna niye çıkmadı? Abi bir de bunların biz yenmesi yok mu?
Vallahi İngiliz yersek kötü ya.
<laughs> Ya İngiliz 3 TC bu arada.
Geçen hatırlıyorsun abi o birebir de. Ama yani bu da sıfır TC ya.
Ya şu barbakanı yıkar mısın? Dakika başı bir dedim geliyor ya.
Değil mi abi? Yani bu kadar kızacağına söylemen yeterdi abi ya.
Ya hayır dedim, düşünebilirsin de Deniz Bey yani yine bir şey yok ortada yani. Yine bu takımın tüm yükünü ben omuzlarımda hissediyorum. Arada sırada.
Ne okudum mesajını Rüstem'im. Ben de seni aradım diyecektim. Bizim moderatörümüz nerede? Genç yakışıklı moderatörümüz.
Bu arada bu Çin'in köyleri hiç köylüsünü öldürmedik ha, biliyor musun?
Ya ke.
Bu adamın köylü nerede bilmiyorum da köylü.
Ben aramaya çalışıyorum da bulamıyorum. Ama şurayı bir yıkalım. Hadi vur. Ben bir anda şuradan döneyim mi abi İngiliz'e?
Dön ya. Bence burada bir şey kalmadı. Tabii aynen. Ha bak orada buldum bile.
Ya da dur abi buradan.
Aa, başlıyor bunlar ya.
Bana bak Rüstem, sana komşu çıktı. Bundan sonra Nurettin'le her akşam dışarı çıkıyorsunuz. Beraber Age of konuşuyorsunuz.
Ay.
O zaman kesene bereket Melihşah aboneliğin için. Sağ ol.
Ha verdi.
Aynen. Abi ama Çin vermedi, İngiliz verdi. Dikkat et yani. <laughs> Öyle garip bir şey var. Valla Deniz taşıdı beyler. Deniz fena. Adam.
Yok abi yani taşıması ya. Bu bir takım oyunu beyler, öyle demeyin.
Adam dedik. <laughs> Biz bir takımız yani, beraber plan yapalım. <laughs> Deniz dedi atma Adem dedi, senin base'ine tower atamadım. O zaman dedi ben de TC atarım dedi.
Adam bu arada Berkshire atıyormuş ya araya.
Benim de çağım gelmişti ya. Benim de şu an 3800 etim, 1800 gold'um var.